Ben hep kendimi öldürdüm. Her gece aynı saatte, düşünce bu şehrin tehna sokaklarına gölgem. Ceketimin iç cebinde sakladığım paslı makası, sıkıca kavrayıp sapladıkça göğsüme, asil sevdalarım. Ben hep kendimi öldürdüm. Ben hep kendimi öldürdüm. Terk ettikçe kendimi bu ıssız karanlıklarda, adandıkça çoktan dosthanesinden çıkmış isimlere defterimden seçip seçip yeniden. Kendimden başka herkesi defalarca bağışladıkça, yeniden, hep yeniden, yepyeniden acıdıkça ve doymadıkça ısrarla adını sevmek dediğim bu intiharlara ve direndikçe anlamsızca ömrümün kalan taraflarını, incelikle isteyen gözlerine çocuksu hilesiz, çıkarsız, savunmasız bir sevdayı iliştirip, kapıma gelen bir acemi sevdalıya, bu küflenmiş acıya da aşk gibi hızla alıştıkça, gözlerim ağlamanın büyüsüne, bedenim bu ölümcül raksın ritimlerine ayak uydurdukça ve aşağıladıkça içimde kolay kazanılmış zaferleri, mutlu biten gündelik öyküleri, huzurlu bahar resimlerini ve hüznün içinden geçmediği tüm şiirleri, ben hep kendimi öldürdüm.
Ben hep kendimi öldürdüm. Yüreğim yenilenmedikçe baharda, içimden halka halka çürüdüm. Bu fırtınalar için yaratılmış kasırgalar için hayata hazırlanmış güçlü dallarınım. Sırf yeterince inanmadığımdan, sırf bu sessizliğe olan sonsuz düşmanlığımdan, sırf sıradan olmaya koyduğum garip tavırdan, toprağa çevirdiler yüzlerini çaresiz günden güne usuldan. Şimdi yeniden güneşe uzanmaya çalışınca anlıyorum tutulan kaslarımın, eğilen dallarının dönüşsüz bir yolda ilerlediğini. Yalnızca denemediğimden neleri göze alabilirim? Hiç bilemediğimi. Şimdi yaşamaya tutunmaya karar verince fark ediyorum. İçimdeki çocuğu yıllarca yalnız bıraktım. Kendimi atıp tüm savaşlarımda ortaya anlamsızca hasarlar aldım. Çok kanlı, çok yananlı yıllar geçirip bir yığın yanlışı içime gömdüm. Zafer kazanmak için silahımı her dolduruşumda, her basışımda tetiğine, her basışımda tetiğine sözcüklerin, ben hep kendimi öldürdüm. Ben hep kendimi öldürdüm. Varsayımlar üzerine sevdalar kurdukça korkaklığımdan, uzakta yürekler seçtikçe geçmişimin tek bir anına dahi dokunulmasına tahammülsüz olan bencil yanımdan ve yaklaşan herkesi, yaktıkça kendi kapılarında yalnız bıraktıkça tuzaklarımda, boğdukça ve dönüp arkama bakmaksızın hep aynı kişiye, hep aynı zamana, hep aynı çıkmaza geri döndükçe, kendi kendimi kanatırken suçüstü yakalan, En çok kendimden yana yaralar edindim. Herkesin hayatından öfkeyi ayıklarken, kendi gözlerimde nefreti gördüm. Ben hep kendimi öldürdüm. Ben hep kendimi öldürdüm. Şizofren sevdalarımdan sıyrılmayı reddedip, elimde kalan tek şeye, sadakate sığındım. An geldi, kimi kiminle aldattığım, kime ısrarla sadık kaldığım bile karıştı. En büyük ihaneti kendime ettim. En büyük yalanı da içime söyledim sanırım. Kendimi bu yüzden hiç affetmedim. İnatla sevgi dedikçe bu saplantılara içimin odalarından dışa kovuldum. Sevmeyi de adam akıllı, sevilmeyi de bir otobüs koltuğunda unutur gibi şemsiyemi, hatırlamadığım bir yerinde geçmişin unuttum. Alışmaya çalıştım bu yüreksiz halime. Düşlerimden bile zamansız kovuldum. En iyi bildiğim şeyi yaptım böyle zamanlarda. Yaralarımın kabuklarını kaldırıp en azından kandan resimler çizdim. Karşısına geçip tuvallerimin yüzümü geceye kanarken gördüm. Cinayet sandığım bu cinnet anlarında ben hep kendimi öldürdüm.